Siz Insta DM'den tanışıyorsunuz değil mi?
Ne?
Yani Instagram'da.
Evet, ben Eser'e de mesaj attım.
Sen atıyorsun.
Ben attım.
Bak o deme attı, şimdiki hallere bak, laflara bak şimdi. Dizi dönüyor, beli fıtıkmış falan.
Ben hayırdır ya benim
Uzun süre bu Instagram'dan, sosyal medyadan tanışma işi çok gömüldü biliyorsunuz yani.
aşırı.
Fakat en son bence bunun kırılma anı şey, Prens Harry şey yapınca karısıyla Instagram'dan ona Instagram'dan yazdığını söyleyince bir an bir rüzgar değişti ama yani.
Evet.
Aa, o kadar da ucuz bir şey değilmiş oldu.
Hiç değil ya. Bence inanılmaz iyi. Bir kere Instagram hesabından aşağı yukarı nasıl biri olduğunu anlıyorsun karşındaki kişi. Böyle tahmin edilebilir bir sapma payı oluyor yani. O yüzden güvenilir bir kere. Ve sonra uzun süre mesajlaşma hakkı var. Biz bayağı mesajlaştık mesela. Gayet iyi yani. Yüz yüze tanışmak çok riskli ya. Birdenbire gidip nasıl yüz yüze merhaba diyeceğim ben insana.
Tabii. Ama bir de orada öyle bir trip var ya işte, Instagram'dan insanlarla tanışmıyorum, konuşmuyorum, onun bir...
Ya kiminle tanıştığına bağlı. Şimdi sürekli mesela, şimdi birilerini deşifre etmeyeyim de sürekli mesela mesaj atan sporcular var. Uyudun mu, uyudun mu falan filan. Yani sürekli herkese mesaj atarsan afişe olursun kardeşim yani. Atma herkese mesaj o zaman.
Bunun bir eğitimini falan Tolga'ya söylesek de acaba bunu mu yapıverse?
Bir
Olabilir.
Ha? Olur.
Olabilir.
Instagram'dan tanışma şeyleri.
Hypers sosyal medya medeniyet eğitimleri diye. Vallahi söyleyelim. Bunu en iyisini o yapar yani.
Ama şu an artık oranın bir dili var ya, ve tanışma dili var.
Var var.
İşte giriyorsun, fotoğrafını beğenmenin bir şeyi
Hayır, aç gözlü gibi herkese asılma diyorum.
Tabii tabii.
var. O fotoğrafını beğenmesini görsün diye çekip bir daha beğenme zamanı gibi falan filan diye taktikleri var
Bence her
Sen
herkesin.
mecranın kendi...
nereden biliyorsun bunları?
Bunu biri anlattı ya bunu.
Kim?
Biri.
Bir daha sonra da görüştürmeyeyim o kişi.
<laughs> Aktif artık flörtte öyle bir şey varmış yani.
Allah Allah.
Instagram dünyasında işaretleşmeler var.
Görüştürmeyeyim. Mesela görüştürmeyeyim onunla seni ben.
Sonra demeler var. <laughs> Görüştürmeyin. Yani gerçekten öyle, Instagram'ın artık o dili oluştu bence. Artık tanıştım, tanışmadım. Bir de o şey mavi tik olayından falan da artık daha rahatsın. Oradan insanlar bir şey yapıyor.
Ama ben Eser'e mesaj attım, 3-5 mesaj attım. Sonra afişe olur falan, şimdi bunun hesabı eklenir. Şifresi de kesin çok böyle ucuz bir şeydir dedim. <laughs> Ondan sonra eklenirsem diye bütün mesajlarımı siliyorum böyle. Atıyorum mesajı, okuyorum, siliyorum. Kendi kendine konuşmuş gibiydi bizim mesajlar. Onu da silmiyor. <laughs> Safım benim.
Sen sildin mi mesajlarını?
Sildim tabii ya, ben tutar mıyım onları?
Allah Allah.
Sen de silseydin sonradan.
Silseydin sen de gerçekten. Sen de hala biraz
Sen hiç öyle bir şey yok ki.
Ben de hala duruyordur ya bizim ilk konuştuğumuz güne.
Sen ama o zamanlar Eser sil sil nereye kadar sileceğim mesaj tabii.
Ya hayır canım
O
Tabii.
benim.
yıllarda, <laughs> o zamanlarda.
O yollarda zor.
Aslında o yıllarda hep silmem lazımmış işte. Silmedim mi ben şeylerimizi?
Full duruyordu ya.
Nasıl yazdın ama? Unutma o günleri.
Şimdi böyle konuşuyorsun ama.
Zar zor binlerce mesaj arasından gördüğüme dua et.
Ya hadi be, atladın çıldırmışlar gibi.
Öyle mi oldu?
Ya o...
Evet evet ya.
Hemen cevap vermedim canım.
Sen bir fake sanmıştın ama galiba öyle bir şey vardı.
Hemen cevap vermedim ya. Atıyor, ben bir baktım.
Ay, 2 saat sonra cevap ver, hemen cevap ver.
Şeye bakıyorum, profile bakıyorum. Miss Turkey endüstri mühendisi. Oğlum ikisi Allah Allah diyorum, kesin fake'tir ya. Ya da bana niye yazsın yani? Endüstri mühendisi ve Miss Turkey birinin başka seçeneği mi kalmadı filan. Böyle bir hiç şey yapmadım, üstüme alınmadım. Gerçek değildir dedim. Sonra aslında yine çok güvenmeme rağmen mesaj cevap verdim.
Bu kaçmaz mı?
Yani ihtimal %20'dir dedim ama o da çok iyi yani. Bu ihtimalin peşinden gidilir dedim.